Sevgili gençler, hoş geldiniz. Sıfırdan zirveye serimize olanca hızıyla devam ediyoruz. Bugün TYT kampının ikinci gününde elektrik konusunun ikinci videosuyla sizlerleyiz. İkinci video şimdi birazdan karşınızda olacak ama aşağıdaki linkten, açıklamalar kısmındaki linkten ikinci kitapçığımızı da indiriyoruz. Kitapçık önümüzde, hemen ders ekranına geçiş yapalım. Takvimde gördüğünüz gibi 5 Ocak elektrik 2 videosu, yarın video gelmeyecek. Siz herhangi bir TYT soru bankasından soru çözebilirsiniz bu süreçte veya tekrar yapabilirsiniz. 7 Ocak itibariyle tekrar 3. videoyla buluşacağız arkadaşlar. Şimdi dirençle başlayalım. Direnç elektrik akımına gösterilen zorluktur. Yani bir iletken üzerine bağladığımız bir cihaz veya iletken telin çok uzunsa kendisi de direnç oluşturur ama genelde biz bağlantı eleman tellerinin dirençlerini ihmal edeceğiz. Onların dirençlerini konuşmayacağız. Ama ekstra dirençli bir aparat bağlanmışsa veya tel bağlanmışsa veya bir cihaz bağlanmışsa akımın önünde bir engel varsa buna direnç diyoruz kısacası. Elektronik devrelerde bilinçli olarak bazı akım kontrol amaçlı dirençler kullanılır. Bakın şekilde elektronik kartlar üzerindeki bir direnci görüyorsunuz. Üstünde böyle değişik renkler var. Bu renkler arkadaşlar elektronikçiler tarafından okunur ve bunun kaç ohmluk bir direnç olduğu bu renklere bakılarak söylenir. Çünkü bunlar gayet ufak cihazlar olduğu için, ufak yapılar olduğu için bunların üzerinde yazılar okunmaz. Yani adam gidip onun üzerine 10 ohm yazsa onu kimse okuyamaz. Mercekle bakmanız gerekir. Dolayısıyla bunun daha kullanışlı olması açısından renk kodlarıyla bunların direnç değerleri belirtilir. Bilmeniz gerekmiyor. Herhangi bir devre elemanının veya iletkenin elektrik akımına karşı gösterdiği zorluğa direnç diyoruz. Direnç. I ile yazıyoruz. Direnç. Bazıları i'yi atıyor. Direnç yazıyor. I ile yazalım biz. Direncin sembolü rezistanstan geliyor. Rezistans İngilizce direnç demek. R, büyük R ile sembolize ediyoruz. Birim olarak da şu garip işaret arkadaşlar. Bakın ohm, ohm. Birimi ohm'dur. Elektrik devrelerinde direnci de böyle bir zorluğu ifade etmesi adına zigzaklı yol falan şeklinde böyle devre elemanı da çizeriz. Şu bölgedeki bakın dirençleri görüyorsunuz. Üstünde böyle çizgi çizgi şeyler var. Bak burada dombililer var. Büyükleri var. Demek ki direnç elektronik elektrik devresinde akıma gösterilen zorluktur. R ile gösterilir. Birimi ohm'dur dedik. Devam edelim. Telin akıma göstermiş olduğu direniş nelere bağlıdır? Bir kere bakın rho ile ifade edilen cinsi belirleyicidir. Bazı elementler akıma hay hay der geç der, bazıları zorlar. Telin cinsi önemlidir. O yüzden her maddenin bir Öz direnci vardır. Yani akıma göstermiş olduğu bir zorluk katsayısı vardır. Bu ayırt edici bir büyüklüktür. Bunu rho ile belirtiriz ve formülümüzde bakın burada belirtmişiz. Ve bu değer bellidir. Telin boyu ile doğru orantılıdır. Baştan sona İstiklal Caddesi'ni geçmek var. Bir de çok kısa bir parkurda gitmek var. Dolayısıyla telin boyu arttıkça zorluk da artacaktır. Yani L ile doğru oran. O yüzden L'yi yukarı yazıyoruz. Telin direnç katsayısını, öz direncini de yukarı yazıyoruz. O da büyükse fazla direnç gösterir. Ama kesit alanı olan S, yani yolun genişliği olarak düşünün. Koşan bir adamsınız. Böyle koşuyorsunuz. Şimdi yol genişse rahat koşarsınız. Tamam, cadde genişledikçe sizin koşmanız o yolda daha rahat olacaktır. Daha hızlı koşabilme ihtimaliniz olacaktır. Daha az kişiyle çarpışırsınız. Yoldaki yoğunluk azalmış olur gibi. O yüzden kesit alanıyla ters orantılıdır. Kesit alanı arttıkça direnç azalır. Bu mantıkta olacağız. Yani teli bir yol gibi algılayın. O zaman her şey yerli yerine oturur. Bir iletkenin birim hacminin gösterdiği dirence öz direnç denir. Bundan bahsettik. Telin cinsiyle alakalıdır. Öz direnç rho harfiyle gösterilir ve birimi 10 metredir. Telin direnci öz direnciyle doğru orantılıdır. Yani öz direnç arttığında telin direnci de artar. O yüzden öz direnci de yukarı yazdık. Şimdi birim analizini de yapacak olursanız arkadaşlar, bakın burada bir metre var. Burada da bir metrekare var. Sadeleştirirseniz aşağıda bir metre kalır. Metreyi de karşıya attığınız zaman öz direncin 10 metre olması gayet anlaşılır oluyor o zaman. Arkadaşlar şu ifadeyi artık bir telin direncini hesaplarken kullanacağız. Hemen kullanacağımız bir soruyla karşı karşıyayız. En temel soru. O yüzden sorunun yanında bakın ne var? En temel soru olduğunu vurgulayan bir işaret var. Bunlar akıllı işaretler. Evet, şimdi L boyunda bir telimiz var. A kesit alanı var. Buna göre direncin yapıldığı metalin öz direnci nedir? Peki direnci biz nasıl yazıyoruz? Öz direnç çarpı telin boyu bölü kesit alanı. Şimdi L'yi karşıya attığımız zaman bölüm olarak geçer. A da yukarı çarpan olarak geçer. R çarpı A bölü L derseniz L dersiniz. Dolayısıyla Rho'yu bulmuş olursunuz. Öz direnci Rho olan bir metalden yapılmış olan şekildeki dikdörtgen prizması biçimindeki cismin boyutları ABC'dir. Buna göre metalin KL yüzeyleri arasındaki elektriksel direnç nedir? Şimdi arkadaşlar KL arasını sorduğuna göre şurası S genişlik oluyor. Yolun genişliği oluyor. S yol genişliği küçük a ile b'nin çarpımıdır. Ama boy burada C boyudur. Yani telin boyu olarak şu boyutu alacağız. Eğer şu iki arayı sorsaydı bu sefer AC'yi kesit alanı alırdık. B'yi boy alırdık. Peki burasıyla 6 arasındaki direnci sorsa, yani düşey direnci sorsa bu sefer telin boyu A olurdu.
Kesit alanı ise B çarpı C olurdu. Peki KL üzeri arasını sorduğuna göre o zaman R diyoruz. Rho diyoruz. L yerine C yazıyoruz. S yerine de A çarpı B yazıyoruz. Ve böylece direnci KL arasında, buraya da bir indis yazalım böyle. R KL arası direnç Rho C bölü AB olacaktır. Geçtik bir başka örneğe. Direnci R olan iletken bir tel uçları bir arada olacak şekilde tam ortasından 2 kere 2'ye katlanıyor. Şimdi arkadaşlar bunun boyu L olsun. Biz bunu tam ortasından katlarsak, şu uç başa gelecek şekilde katlarsak bu sefer şöyle iki tane silindir olur ve boyları da neye düşmüş olur? L bölü 2'ye düşmüş olur. Peki bunu tekrar ortasından şöyle ikiye katlarsanız bu sefer 1, 2, 3, 4 tane şöyle L bölü 4 boyunda, L bölü 4 boyunda tel elde etmiş olursunuz. Peki ilk durumda bu arkadaşımızın direnci L boyundayken R ise, kesit alanı S ve boyu L ise son durumdaki R üssü direnci ne olacaktır? Bir kere Rho değişmez. Yani telin cinsiyle herhangi bir müdahalede bulunmadık. Telin cinsini değiştirmedik. Peki boy ne oldu? Yukarıya boy yazacağım. Boy L bölü 4 oldu ama kesit alanı ne oldu? S, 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 4, S oldu. Başlangıçtaki Rho L bölü S'nin 1 bölü 16'sı olmuyor mu? Oluyor. Rho L bölü S'ye biz bu dirence R demiştik. O zaman R üssü direncimiz buradan R bölü ilk direncimizin 16'da 1'i olacaktır. Uzunluğu 100 metre olan iletken bir telin kesit alanı 2 milimetre karedir. Bu telin 20 derece sıcaklıktaki direnci 15 ohm olduğuna göre telin öz direnci kaç ohm metredir? Direnç eşittir rho telin boyu bölü kesit alanı yazacağız. Bize rho'yu soruyor. Rho'yu yalnız bırakalım. Rho'yu bulmak istiyorsanız direnç ile kesit alanını çarparsınız ve boya bölersiniz. Peki burada milimetre kare yazıyor. Milimetre kareyi önce ne yapalım? Metre kareye çevirelim. Şimdi milimetre kare bir üstü santimetre kare, bir üstü desimetre kare, sonra metre kareye geçmiş oluyoruz. Dolayısıyla kaç adımda yukarı çıkıyoruz? 1, 2, 3 adımda yukarı çıkıyoruz. O zaman 2 milimetre kare yerine 2 çarpı 10 üzeri 10 üzeri Her çıkışta 10 üzeri eksi 2, yani 100'e böleceğiz. Karesi olduğu için 100'e böleceğiz. Yukarı çıkarken birim arttığı için değer küçülmeli, yani bölme işlemi yapmamız lazım. O zaman 10 üzeri eksi 6. Buna metre kareye ne yapmış olduk? Dönüştürmüş olduk. Şimdi 2 milimetre kareyi kullanmayacağız. Onun yerine 2 çarpı 10 üzeri eksi 6'yı kullanacağız. Hemen geçiyoruz. Burada ro'da yerlerine yazalım bunları. Direncin 15 ohm olduğunu söylüyor. 15 dedik. Kesit alanı için 2 çarpı 10 üzeri eksi 6'yı yazıyoruz. Telin boyunu da 100 metre olarak verdiği için direkt kullanabiliriz. Burada bir 30 ifadesi var. Şu sıfırla o sadeleşmiş olursa 3 çarpı 10 üzeri eksi 7 olacaktır. Aşağıdaki bir sıfırı da yukarıya attık. Eksi olarak geçti. Peki birim olarak da ne olması gerekiyor bunun? 10 metre. Reosta'ya geçelim arkadaşlar. Reosta ayarlanabilir direnç. Benim bir fiziki müdahalem oluyor. Bir sürgüsü var. Sürgüsünü ileri geri hareket ettiriyorum. Aslında burada telin boyuyla oynuyorsunuz. Yani sürgü bir kısa devre aracı. İleri geri sürdüğünüz zaman teli daha önce kısa devre yapıyorsunuz. Yani yolu kısaltıyorsunuz. Telin boyunu kısaltıyorsunuz. Veya telin boyunu uzatıyorsunuz. Sürgünün tek mantığı budur. Şimdi çalışma mantığına bakalım reostanın. Bir kere artı plakadan elektrik akımı yüksek potansiyelden çıktı. K noktasına kadar geldi. Tabii ki önünde böyle bir direnç görüyorsunuz. Ama bir de yukarıdan çok daha rahat bir yol görüyorum. Gelir, gidebildiği kadar arkadaşlar elektrik akımı kolay yolu tercih edecektir. Kolay yoldan gelir ve L noktasına geçer. Yani K'dan L'ye geçmek istemez. Yukarıdaki kısa yoldan L'ye geçmek ister. Bu kadar basit. Yani dirençli bir yolu akım tercih etmez. Ne zaman etmiyor? Kestirme bir yol varsa. Dolayısıyla KL arası iptal olmuştur bu durumda. L'den M'ye mecburen bu telin üzerinden geçer. Çünkü tek amacı nereye ulaşmak bu akımın? Eksi plakaya, düşük potansiyele ulaşmaktır. Akım artı plakadan gelir, gelir, gelir ve yukarıdaki kestirme yoldan aşağı iner. Sonra da direncin üzerinden geçer. Devreyi tamamlar ve eksiye ulaşır. Rota budur. Peki sen sürgüyü bir yönünde itiklersen kısa yolumuz buradan başlayarak buradan itibaren dirençli yoldan geçmiş olur. Daha önce LM kadar dirençli bir yol izleyen akım bu sefer LM'den daha kısa bir dirençli yoldan geçmiş olur. Yani akımın önündeki direnç miktarı azalmış olur bir yönünde sürgüyü sürerseniz. Peki sürgüyü iki yönünde sürüp tam K'ya getirirseniz o zaman akım K'dan itibaren ne yapacak? M'ye kadar yoluna devam edecek. Yani bütün dirençli yolu taramış olacak. Hemen bunun o zaman altına yazıyorum. İki yönünde direnç artış gösteriyor. Bir yönünde ise toplam direncimiz azalıyor. Sürgüyü bir yönünde sürdük, direnç azaldı.
Değiştirilebilir dirence reosta diyoruz. Reosta sürgüsüyle telin boyunu değiştirdiğimiz için direnç değiştirmiş oluruz. Bunlardan bahsettim. Direnci değiştirmedeki amaç, niye dirençle oynuyorum sürgüyü ileri geri hareket ettirerek? Çünkü akımı istediğimiz şiddete getirmeye çalışıyorum. Direnci artırıp akımı azaltıyorum. Direnci azaltıp akımı artırıyorum. Sürgü bir yönünde çekilirse direnç azaldığı için, bakalım bir yönünde çektiğimizde direnç azaldığı için akım ne yapar? Artar. Sürgü iki yönünde çekilirse dirençli yol miktarı arttığı için de direnç artar. Dolayısıyla akım da azalır. Şimdi bu akım mevzusuna çok girmeyelim. Çünkü Ohm yasasını henüz vermedik. Ohm yasasında direnç, akım ve gerilim arasındaki ilişkileri ortaya koyacağız. Şimdi biz burada sadece reostada sürgüyü sürdüğüm zaman bir yönünde direncin azaldığını, iki yönünde sürdüğümde de direncin arttığını bilmemiz yeterli arkadaşlar. Devrede reostayı da şu şekilde gösterirler. Şimdi konuyla ilgili bir soruyla devam ediyoruz. 15 santimin direnç karşılığı 25 ohmmuş. Telin boyuyla direnç doğru orantılıdır. Dolayısıyla burada 15 santim için 25 ne olur bu? 5 bölü 3 katı. Yani boyutun 5'te 3'ü kadar bir direnç olacak. Bu ilişkiyi yakaladım. Soruyu okuyalım şimdi. Konumdayken KL arasındaki direnç kaç ohm'dur? Peki arkadaşlar, akım buradan gelir. Akım buradan gelir. Yukarıya sapar, kestirme yol. Gidebildiği kadar kestirme yoldan gidip buradan aşağı mecbur inecek. Artık L'ye gitmesi gerekiyor. Ne kadarlık bir yoldan geçerek gitti? Ne kadarlık bir dirençli yoldan geçti? 15'ten 6'yı çıkardığımız zaman 9 santim. O zaman 9 santimin 5 bölü 3 katı kaç ohm'dur? Ne ediyor arkadaşlar? 15 ohm bir direnç vardır KL arasında reosta bu konumdayken. Evet, voltmetreye geçelim arkadaşlar. Voltmetre bir ölçüm aletidir. İki nokta arasında potansiyel farkı ölçer. Yani bir devre elemanına paralel olarak bağlıyoruz. İki koldan bağlıyoruz. Bakın bir bu noktaya bağlıyoruz. Bir de diğer noktaya. Yani bu bir lamba olsun atıyorum. Lambanın bir girişine bağlarsınız. Bir de çıkışına bağlarsınız ve bu giriş ve çıkış arasındaki potansiyel farkı ölçersiniz. Fark olacak ki burada akım akıyor olsun. Eğer potansiyel fark oluşmamışsa zaten bu devre elemanı, bu lamba çalışmıyordur. Ne kadarlık bir fark altında çalıştığını ölçen aletlerdir. Dolayısıyla akım geçirmemeleri gerekiyor. Neden? Çünkü buradan gelen akım normalde lambanın üzerinden geçiyordu ama sen şimdi bu ölçü aletini bağladın diye Şimdi şuraya bunu bağladın diye akım buraya dönerse ve bunun üzerinden geçerse bu sefer lamba ne yapar? Söner. Böyle bir şey istemeyiz. Dolayısıyla voltmetre iki koldan bağlandığı için bir kısa devre oluşturmasını isteriz. Dolayısıyla da dirençleri bunların çok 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 büyük olarak yapılırlar. Neden? Çünkü akımı üzerlerinden geçirmemeleri gerekiyor. Paralel bağlandığını söylemiştik. Voltmetre iki koldan bağlanıp o iki nokta arasındaki farkı ölçer. Voltmetre birinci devrede R direncinin uçları arasındaki, ikinci devrede ise üreticinin uçları arasındaki potansiyel farkı ölçer. İlla dirence lambaya bağlamak zorunda değilsiniz. Bir üreticinin uçları arasında V kadarlık bir potansiyel farkı varsa, dolayısıyla şu A noktasıyla B noktası arasında bu arkadaşımız V'yi ne yapacaktır? Ölçecektir. Farkı ölçecektir. Zaten üreteç bu farkı oluşturan unsurdur. Ne kadarlık bir fark oluşturduğunu direkt voltmetre cihazıyla ne yapabiliyorsun? Ölçebiliyorsun. Hemen konuyla ilgili en temel durumlara bakalım. Gidip de voltmetreyi bu şekilde bağladığınız zaman akım buradan çıkıp burada kalır. Neden? Çünkü bunun direnci diyoruz sonsuz çok büyük değerde. Yani akım geçirmiyor. O zaman devre elemanı çalışmaz. Devrede herhangi bir I akımı ne yapmayacaktır? Oluşmayacaktır. Voltmetrenin iç direnci çok büyük olduğundan devreye şekildeki gibi seri olarak bağlanırsa akım geçmez. Kısa devre arkadaşlar ne zaman oluyor biliyor musunuz? Bir direnç var ama direnci bypass edebileceğimiz, direnci atlayabileceğimiz bir tel varsa. Şimdi elektrik akımı uyanıktır. Buraya geldiği zaman, bu A noktasına geldiği zaman önünde iki seçenek var. Ya bu zorlu direnç yolundan gidecek ya da yukarıdaki otobandan gidecek. Sizce uyanık olan akım nereyi tercih edecek arkadaşlar? Tabii ki otobanı, yukarıdaki yolu tercih edecek. Yani bir telle siz direnci atlıyorsanız, daha kısa bir yol ona sunuyorsanız dolayısıyla ne yapacaktır? Direncin üzerinden gitmeyecektir. Dolayısıyla bunun üzerinden akım geçmez ve biz bu R direncine kısa devre oldu deriz. Akım yukarıdan otobandan devreyi tamamlar. Hiç direnci olmayan bir yol varsa ancak kısa devre olur. Buraya en ufak küçük bir direnç koysanız, mesela bu aşağıdaki direncimiz 1000 ohm olsun. Yukarıya da 1 ohm koyduk. Kısa devre olmuyor arkadaşım. O zaman 1000 ohm'a 1 ohm orantılayarak akımları burada veririz. Bütün akım bu yoldan gider. Diğer yollar, diğer devre elemanları kısa devre olur. Devrede kullanılan tellerin dirençleri de ihmal ediliyor. Şunu söyleyebilir öğrenci. Hocam bu telin de direnci var. Evet var ama onu ihmal ediyoruz. Yani biz böyle simgelerle gösterilen büyük boyuttaki dirençlerin varlığıyla çalışıyoruz. Geçtik ikinci aletimize. Ölçüm aleti ampermetre. Ne ölçer? Devredeki akımı ölçer. Telin üzerinden geçen akımı ölçer. Bir devre elemanının üzerinden geçen akımı ölçer. Dolayısıyla devre elemanının üstüne direkt bağlanır, seri olarak bağlanır. Ölçüm yaptığı devre elemanına seri olarak bağlayacağız. Direkt devrenin üzerine takacağız.
Dirençleri çok küçüktür. Devreyi de tıkamaması gerekiyor. Devrede direnç oluşturmaması gerekiyor. O yüzden dirençleri yok kabul edilir, çok azdır. Ampermetre üreticinin ürettiği akımı ölçüyor. Bakın burada. Direkt buradan çıkan akımın aynen bunun üzerinden geçmiş olması gerekiyor. Geçerken de ampermetre ne kadar akım geçtiğini ne yapıyor? Sayıyor. Ölçümünü yapıyor ama akımı azaltmıyor. Akıma engel olmuyor. Ama gidip de ampermetreyi bu şekil bağlarsanız o zaman bakın ne olur? Akım böyle bir A noktasına geldikten sonra önünde iki tane tercih var. Bir alttaki dirençli yoldan gidecek, bir de yukarıda otobandan gidecek. Buraya niye otoban diyorum? Çünkü telin de direnci yok, ampermetrenin de direnci yok. Dolayısıyla bu yukarısı çok beleş bir yoldur, otobandır. Ne yapar? Kısa devre yapar. R direncinden akım geçmez. Demek ki ampermetre paralel bağlanırsa yanlış bağlanmıştır ve kısa devre yapma olasılığı çok yüksektir. Ampermetre bir devre elemanına paralel bağlanırsa diyor, o zaman kısa devre kaçınılmazdır. Bazen de devrelerde anahtarlar kullanılır bir devreyi açıp kapamak için. Bir lambayı yakıp söndürmek için kullanılabilir. Anahtarlı sorularla da karşılaşacağız. Anahtar açıkken tabii ki devreden akım geçemez çünkü arada boşluk var. Akım buracıkta kalır. Anahtarı kapattığımızda da akım telden geçerek lambayı yakar ve eksi plakaya ulaşır. Şimdi basit bir temel soruyla başlayalım. Şekildeki elektrik devresinde açık olan 1, 2, 3, 4 numaralı anahtarlardan hangileri kapatılırsa K lambası ışık verir? Şimdi şuradan yola çıkalım bakalım. Lambanın üzerinden geçmeye çalışalım. Geldim şimdi ben böyle buraya kadar geldim. Şimdi bir kere bu lambaya ulaşmam için bir kere bir yolunu kapatmamız gerekiyor. Daha sonra da aşağıdan bu lambanın üzerinden geçmek için bir de 4 yolunu kapatırsak hop ne yaptı? K lambası yandı. Sadece 1 ve 4'ü kapatmak ne oluyor? Yeterli oluyor. Ne yazalım? 1 ve 4. Başka bir soru. Özdeş lambalardan oluşan şekildeki elektrik devresinde açık olan 1, 2, 3, 4 numaralı anahtarlardan hangi ikisi birlikte kapatılırsa lambaların tümü ışık verir? Bütün lambaların ışık vermesini istiyoruz. Bir kere şu lambanın yanması için şu 3'ün kesinlikle kapatılmış olması gerekmiyor mu? Onu bir kere göreceğiz. Daha sonra başka başka ne var bakıyorum. Şimdi akımı buradan yollandıralım bakalım. Gelsin akım böyle. Şimdi bunun üzerinden geçsin. Bunun üzerinden geçsin. Şimdi burada kaldım. Bakın 2 de açık, 4 de açık. Dolayısıyla bu lamba bu şekliyle kesinlikle yanmayacaktır. O zaman ben bakın 2'yi kapatıyorum. Çünkü 4'ü kapatırsam direkt devre kapanmış olur. Ve yukarılara akım gitmez. Dolayısıyla 2'yi kapatın. 2'yi kapattım. Şimdi bakın kırmızıyla akımı devam ettiriyorum. Şuradan şöyle gelerek devre tamamlanabiliyor. Eksiye ulaşım var. Bu birinci alternatif. Bakın bir kısım akım buradan gider. Ama bir başka kısım akım da şuradan yoluna devam edecek. Mecbur yukarı dönecek, aşağısı kapalı.
Buradan geçer. Burası da kapalı olduğu için geçer ve tekrar buraya gelerek devreyi tamamlar. Demek ki hangi anahtarları kapattım? 3'ü ve 2'yi kapatmam yeterli oldu. Cevabımız 3 ve 2. Tekrarlıyorum bunu. Arkadaşlar masa bende gördüğünüz gibi sırada sizde. Buyurun. Bu soru sizindir. Muhakkak bunu çözelim. Yorum kısmında bunun cevabını paylaşın arkadaşlar. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Yarın videomuz gelmeyecek. Sonraki gün videolarımız devam ediyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Fizikle kalın. Hoşça kalın.